M5 YouTube kanalından herkese merhaba. Uzun zamandır olduğu gibi bu haftada M5 Genel Yayın Yönetmenimiz Ardan Zentürk'le beraber gündemin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Sayın Zentürk, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. 2 haftadır röportaj yapamamıştık sizinle.
Evet, evet.
Canlandım.
<laughs> Yoğundu. Ama şimdi meseleler biraz daha toparlanmış gözüküyor. Evet.
O zaman gündem de yoğun. Ben hemen sorularıma geçmek istiyorum.
Tabii.
Türk Devletleri Teşkilatı Devlet ve Hükümet Başkanları 9. Zirvesi Özbekistan'ın tarihi Semerkant şehrinde gerçekleşti. Zirvede konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk Yatırım Fonu'nun mümkün olan en kısa sürede hayata geçmesi faydalı olacaktır ifadelerini kullandı. Öte yandan başka konulara da değindi. Teröre değindi, Azerbaycan'a değindi. Bu zirveyi sizden dinlesek nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu adla birinci zirve, yani Türk Devletleri Teşkilatı adı altında birinci zirve.
Evet.
Tabii ki 9. zirve ama yeni bir format kazandı. Ve şunu da gördük, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gördüğüm kadarıyla gözlemci statüsü kazandı. Bu büyük bir adımdır öncelikle. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 1983 yılından beri sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından tanınıyor biliyorsunuz. Ve hep 1991'den bu yana da yeni bağımsızlıklarını kazanmış Azerbaycan başta olmak üzere diğer Türk devletlerinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıması meselesi her zaman gündemdeydi. Hatta Azerbaycan bu konuda işte direkt uçuşlar yapma vesaire gibi güzel böyle jestlerde de bulunmuş idi. Fakat dünya konjonktürü çerçevesinde bu bir türlü gerçekleşmedi. Diğer ülkelerle olan ilişkiler vesaire. Fakat bu sefer Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti zaten Türk soy diye adlandırdığımız çok geniş tabanlı bir Türk kuruluşunun bir parçasıdır. Ama o Türk soyda aynı zamanda Rusya Federasyonu içinde yer alan Özerk Türk Cumhuriyetleri de vardır. O çok geniş bir Türk şeyidir. Bu devletler teşkilatı bildiğiniz gibi Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan'dan oluşuyor. Hatta Türkmenistan sanıyorum hala daha gözlemci statüsünde durmayı tercih ediyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir devlet olarak burada gözlemci statüsü kazanması gerçekten tarihi önemlidir. Türk Yatırım Fonu önemli.
Bu özellikle Türk devletlerinin ortak paydaları çerçevesinde gelişecek ve özellikle kalkınma bankalarını güçlendirecek bir çalışma. Onu önemsiyoruz. Daha önceki sohbetlerimizden birinde aylar önce, haftalar önce neyse, Türkiye, Türk devletleri açısından Türkiye, Azerbaycan, Özbekistan hattının çok önemli olduğunu belirtmiştim. Recep Tayyip Erdoğan, İlham Aliyev ve Şevkat Mirziyoyev beni haksız çıkarmadılar. Son aylarda özellikle bu üç Türk devletinin arasındaki ilişkilerin olağanüstü bir stratejik yapılanmaya doğru yöneldiğini gördük. Ve Kasım Cömert Tokayev, Kazakistan Cumhurbaşkanı, Ocak 2022'deki olayların etkisini atlatmış bir vaziyette daha bir Türkiye yaklaşımı içinde. <clears throat> Ukrayna Savaşı'nda Rusya'nın yaşamakta olduğu büyük sıkıntı, hep söyledim, Orta Asya'yı olumlu yönde etkileyecektir diye. Efendim, Ukrayna Savaşı'ndan nasıl etkilenirler? Zayıflayan bir Rusya ile beraber iyi etkilenirler. Çünkü Rusya hep sürekli orada bir abilik, bir eski patronluk, bensiz kıpırdanmasın falan yönünde bir çalışma içindeydi ve şu anda görüyoruz ki Türk devletleri bölgedeki Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan özellikle, çünkü onlar Orta Asya'da, Azerbaycan'ın dışında, bu yükü, Rus yükünü, Rusya yükünü her geçen gün biraz daha sırtlarından atıyorlar. Bunlar önemli virajlar. Ve gördüğüm kadarıyla Türk Devletleri Teşkilatı'nın bir başka özelliği daha oluşmaya başladı. Türk devletleri Arap Birliği'nin üyelerinin tam aksine birbirlerine saygılılar. Birbirlerinin iç işlerine karışmamakta kararlı bir kimlik sergiliyorlar. Birbirlerinin iç uygulamalarıyla ilgili herhangi bir tasarrufları yok. Ve en önemlisi de aralarında sorun doğmamasına, doğmuş sorunların da çok hızlı bir şekilde ve ortak bir kararla çözülmesine çalışıyorlar. Bu bir şekilde muhataplarımızı rahatsız edecektir. Yani Arap dünyasını rahatsız edecektir, Rusya'yı, Amerika'yı, Yunanistan'ı, Kıbrıs'ı, yani Hindistan'ı, yani bu bölgelerle ve Türk dünyasıyla meselesi olanları rahatsız edecektir. O çerçevede bu adımları önemli görüyorum.
Rusya'ya değinmişken ben Rusya'yla devam etmek istiyorum. Rusya-Ukrayna Savaşı'ndaki son durumu değerlendirmenizi isteyeceğim. Rusya Savunma Bakanlığı Herson şehrindeki savunma hattının geri çekildiğini açıkladı. Bu büyük bir, kritik bir karardı. Rusya için de bayağı acı bir durum aslında baktığınızda.
Evet.
Siz zaten önceki programlarımızda üstüne değinmiştiniz bunu. Yine öngörünüz doğru çıktı.
Şimdi esasında şöyle bir tablo bakalım. Rusya Kiev'de yenildi. Geri çekildi. Harkov'da yenildi. Toprak kaybetti. Ve en son Herson'da yenildi. Rusya'nın kazandığı yer neresi merak ediyor. Ve bu harekatı neden başlattı hala merak ediyor. Yani bu çerçevede baktığımız zaman gerçekten yenilgiler zinciri yaşayan bir Rusya ile karşılaştık. Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić bile şey demiş, ben Herson'dan çekileceklerini sanmıyordum demiş. O bile şaşkın. Yani şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Ramazan Kadirov biliyorsunuz Müslüman Çeçen gençleri Rusya adına savaşa süren bir adam. O bile isyan ettiğinde ne dedi? Bir cephenin arkası sağlam değilse önü çöker dedi. Nedir bu? Rusya çok enteresan bir şekilde dünyanın en önemli füzelerini üretmiş. Uçaklarını yapmış, donanması Hazar Denizi'nden bir ateşliyor, Suriye'ye düşüyor falan ama sonuç itibariyle baktığınız zaman bir lojistiği halledemediler. Yani askeri savaşıyorsa bir ordunun, bu askerin yemesi, içmesi, barınması ve mühimmatı, savaş aracı önemli. Bundan daha önemli bir şey olamaz. 8 aydır Rusya cephedeki askerini besleyemeyen bir devlet haline geldi. Böyle bir durum. Ve nitekim bütün cephelerde çöküyor. Yani şey olarak ve giderek tabii bu müthiş bir moral bozukluğuna ve şeye doğru gidiyor. Bakın ben bu savaşın, yani Ukrayna Savaşı'nın kaderini Herson'un belirleyeceğini söylediğimde takvimler Haziran 2022'yi gösteriyordu. Elinizi vicdanınıza koyun bakın. Haziran 2 ve ne dedim? Bu Herson dedim benim hesaplamama göre 15 Ağustos gibi başlar ve sonra devam eder dedim. Gerçekten de 15 Ağustos gibi başladı. Beni birazcık şaşırtan, ben taarruzun daha hızlı ve daha hızlı sonuç alıcı bir taarruz olacağını düşünüyordum.
Tam tersine Ukrayna, Zelenski'nin de ifade ettiği gibi yavaş ve kazandığını garantileyen bir taarruz gerçekleştiriyor. Yani bizim süvari alayımızın Dumlupınar'dan 9 Eylül'de İzmir'e kovalaması gibi bir şey yapmıyor. Adım adım ilerliyor taarruzda. Bir yere ele geçiriyor, duruyor. Oranın cephesini oluşturuyor, garantiye alıyor ve sonra tekrar devam ediyor. Şimdi bu Rusya'yı resmen, taktik resmen adım adım Ukrayna topraklarından söküp atma anlamına geliyor. Söküp atıyorsun. Böyle bir durum. Ve bugün aldığım bilgiye göre Rusya Kırım'ın kuzeyinde de yeni mevziler kazmaya başlamış. Demek ki Herson ve Dnieper'in doğu kesimini de tutabileceğini artık düşünmüyor. En önemli yeri neresi bütün bu denklemde? Kırım. Ama daha önce hep söyledim. Bir savaş nerede başladıysa orada biter. Bu savaş 2014 yılında Kırım'da başladı. Ve bu savaş bitecekse, ki bitecek, Kırım'da bitecek. Yani orayı işgal ettim, ilhak ettim, şu yaptım, bu yaptımla bu işler yürümüyor. Ordunuz berbat, elinizdeki malzemeyi kötü kullandınız ve sonuç itibariyle yeniliyorsunuz. Ama şu anda Vladimir Putin bu yenilgiyi hala da içselleştirebilmiş değil. Yani beyninde, benim anladığım kadarıyla Rus lider beyninde kendisiyle çatışıyor. Yani bir yanı büyük bir olasılıkla ya ben galiba bu işi kaybettim diyordur. Yani şekil olarak. Ama diğer yanı asla kabul etmiyor bunu. Böyle de bir durum var. Bu Herson yenilgisinin, ben artık ilk defa söylüyorum bunu, Kremlin'e yansıyan bir siyasi sonucu olacağına inanmaya başladım. Yani Rusya gibi bir devlet bu kadar peş peşe yenilgiyi kolay kolay kaldıramaz. Bence insanlık yavaş yavaş Rusya ile beraber ve Rus halkıyla beraber Putin'le vedalaşmaya hazırlanıyor. Yani bu onu gösteren bir gelişmedir.
Bunu yaklaşık bir ay önce de söylemiştiniz.
Evet, demiştim.
Ki adım adım oraya doğru gidiyoruz.
Her geçen saniye o sonuç yaklaşıyor ama bunu Putin daha hala kendi bünyesinde şey yapamıyor ama tabii Rusya'da çok kadim bir devlet.
Ruslar da sert bir millettir. Savaş kaybetmeyi nasıl kaldıracaklar merak ediyorum.
Peki tahıl koridoruna da değinmek istiyorum ben. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu tahıl koridoru anlaşması ile ilgili yoğun bir temas trafiği yaşandığına dikkat çekti ve İstanbul Anlaşması'nın süresi 4 ay, taraflarca itiraz gelmemesi halinde anlaşmanın süresi uzayacak. Tekrar bir anlaşmaya gerek yok demişti. Ama Rusya Karadeniz Tahıl Anlaşması'nın Rusya tarafında hala gelişme kaydedilmediğini ve gübre ihracatını kolaylaştırma konusunda hala bir ilerleme görmediklerini ve bundan da üzüntü duyduklarını ifade etti. Bu durumu, bu yorumu, bu açıklamayı sizden rica edeceğim. Bir de tahıl koridoru bir yıl uzar mı?
Şimdi
Yani uzama durumu var mı?
Rusya'yı tatmin etmezlerse uzamaz. Şimdi deminden beri neler konuşuyordum ama bir şekilde burada da Rusya'nın haklı olduğunu söylemek zorundayım. Çünkü bu tahıl koridoru anlaşması iki yönden sakat işledi. Birincisi sadece Ukrayna için işledi. Rusya'dan kimse bir şey talep etmedi. Çünkü yaptırımlar var. Gemiler onların limanlarına yanaşamıyor vesaire. Ki böyle bir yasak olmamasına rağmen. İkinci büyük handikap, oradan çıkan tahıllar zenginler tarafından paylaşıldı. Fakir ülkelere yine tahıl gitmedi. Şimdi tabii bunun düzenlenmesi lazım. Rusya diyor ki kardeşim tamam Ukrayna'nın tahılı da gitsin ama benimki de gitsin. Benim niye limanlarıma gemi sokturtmuyorsunuz? Bir. İki, benim bir bankam var, adını unuttum. Agrobank falan, yani bizim Ziraat Bankası gibi bir bankası var. Bütün tahıl ve gübre ihracatlarının hesaplı şeyini, parasını bu bankanın İsviçre'deki hesabına bugüne kadar yatırmışlar. Yani sistem öyle. Diyor ki bu bankanın İsviçre'deki hesabını açın ve bu ihracat yaptığım zaman bana para oradan yatsın. Bu önemli. En önemlisi. Diyor ki gübrem üzerinde bir yaptırım yok. Uyanıksınız tamam ama ben gübremi Ural'da, Volga bölgesindeki bir dev gübre fabrikası var. Amonyak üretiyor. 2418 kilometrelik Odessa'ya kadar uzanan bir boru hattı var Rusya'nın. Amonyak boru hattı. Dünyada tek. Ben diyor ki Rusya, Erdoğan'a da söylemiştir mutlaka. Ben bu 2418 kilometrelik amonyak boru hattından amonyak basacağım.
Benden amonyak alacak olan gübre yani tekneler veya şeyler Ukrayna'nın Odessa limanına girecekler ve boru hattından amonyak alacaklar. Buna izin verin diyor. Şimdi bunlar makul. Yani bu anlaşma devam edecekse Rusya'nın da bazı laflarının olabileceğini kabul etmemiz lazım. Büyük bir olasılıkla Erdoğan bunu Biden yönetimine aktarmıştır talepleri. Zelenski'ye de aktarmıştır. En önemli konu gübre meselesi. Esasında Rusya'nın gübre ihracatını kolaylaştırmak dünya ekonomisi açısından da önemli. İyi bir şey. Niye? O zaman 2023-2024 hattında gıda enflasyonunu önleyici bir mekanizma olarak düşünülmeli bu. Çünkü çiftçi şu anda çok pahalı gübre kullanıyor. Pahalı mazot, pahalı gübre. Yani daha büyük bir felaket olabilir mi? Olamaz. Yani nasıl düşecek domatesin fiyatı? Mazot pahalanmış, gübre pahalanmış. Şimdi en azından mazotu tam düşüremiyoruz ama belki düşecektir. Ama en azından Rusya'ya izin vererek gübre konusunda gübrenin fiyatının düşmesini sağlayarak dünyadaki tarımı yeniden bir canlandırmak gerektiği inancındayım. Bunlar 19'una kadar çözülmezse bugünden söylüyorum Rusya bunu engeller. Yani uzatmaz, uzatmanın da ötesinde tehdit eder. Şimdilik etmiyor. Etmemesinin nedeni pazarlık sürüyor. Ama bakar ki karşı taraftan kendisine dönük hiçbir uygulama yok, tehdide başlar. O zaman Türkiye'nin işi çok zorlaşır. Evet, bizim donanmamız şu anda Karadeniz'de çok güçlü. Yani esasında Karadeniz şu anda savaştan sonra Montreux ile biz bütün kapıları kapattığımız için İstanbul ve Çanakkale boğazlarını şu anda bir Türk Gölü Karadeniz donanma gücümüz açı. Ama şimdi Rusya'yla da durup dururken kapışmanın bir alemi yok. Bunun bir formülünü 19'una kadar buldular, buldular. Bulmadılar. Başımızda bir sorun var Balca.
Öte yandan nükleer gerginlik de tırmanmaya devam ediyor. Rusya'nın ABD Avrupa'daki nükleer silahlarını toprağına çeksin açıklaması oldu. Diğer yandan Polonya'nın da topraklarım ABD nükleer silahlarına açıktır açıklaması oldu. Bu neleri tetikler? Kremlin yakın gelecekte İncirlik'teki nükleer silahları masaya getirir mi sizce?
Şu an için getirmiyor. Ben daha erken bekliyordum. Benim anladığım kadarıyla nükleer konuda Jake Sullivan'la Putin'in yardımcıları Petrushev ve Ushakov soyadları. İlk adlarını şu anda hatırlayamam. Bunlar iki tane güvenlik adamı, Putin'in sağ tarafında oturuyorlar. Jake Sullivan da Amerika'nın güvenlik başdanışmanı Biden'ın. Bunlar uzun bir telefon diplomasisi yapmışlar. Ve karşılıklı olarak bu işin bir büyük felakete doğru gideceği konusunda anlaşmışlar gibi gözüküyor. Çünkü son zamanlarda, yani son bir hafta 10 gündür Rusya'dan nükleerlerle ilgili pek fazla açıklama gelmemeye başladı. Çünkü anladığım kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri, NATO şöyle bir söylem geliştirmiş vaziyette. İlk vuruşu sen yapabilirsin, yap ama son vuruşu ben yapacağım. Yani o yüzden ben Rusya'nın bu mesajı aldığı izlenimi taşıyorum. Ama tabii burası Kremlin, belli de olmaz.
İsveç'e dönelim. NATO'ya katılmak için Türkiye'nin onayını bekleyen İsveç'ten flash bir karar daha gelmişti. İsveç Dışişleri Bakanı yaptığı son dakika açıklamasında da şunu söylemişti. Yeni hükümetin PYD ve YPG terör örgütleriyle arasına mesafe koyacağını duyurmuştu geçtiğimiz günlerde.
Evet.
Bu konuyu konuşsak.
Evet. Şimdi tabii o açıklamayı biz tam iyi kullanamadık Türkiye olarak. Niye derseniz, Amerikan yönetimi bize Suriye denkleminde ne diyor sürekli? PYD ve YPG PKK değildir. Doğru mu?
Evet.
Yani şirketin adını değiştirmişler, bize de bunu söylüyorlar. Ama İsveç Dışişleri Bakanı farkında olmadan kendi telaşı içinde böyle bir açıklama yaptı ki biz bunu sonuna kadar kullanabiliriz esas. Diyebiliriz ki Amerika'ya, bak İsveç, NATO üyesi olmak isteyen İsveç ne dedi? Tam olarak söyleyeyim adamın ne dedi. Biz inceledik ve fark ettik ki YPG ve PYD'nin PKK ile yakın ilişkisi vardı. Şimdi bu bir tarihi cümle. Batı'daki bütün formatları aşan bir cümle ve Amerikalıların yalanını yüzüne vuran bir cümle. O nedenle bunun iyi kullanılması gerekiyordu. Anlayamadım, tam kullanılamıyor gibi Amerika'ya karşı. Burada esas daha önce de söyledim, Finlandiya ve İsveç leblebi çekirdek bu konuda. Yani Türkiye benim anladığım kadarıyla er veya geç Amerika Birleşik Devletleri ile bu konunun müzakeresini istiyor. Amerika'da sürekli kaçıyor. Kaçıyor.
Yani çünkü suçüstü yakalanmış bir devlet 17 bin tır silah vermiş PKK'ya. Yani bunun neresinin altından kalkacak? O kaçıyor, bizimkiler kovalıyor. Bu arada İsveç'te Finlandiya ya bize ne oldu, niye biz arada eziliyoruz diyor. Yani İsveç veya Finlandiya'nın PKK'ya verdiği destek, Amerika'nın verdiği desteğin yanında solda sıfır. Yani ne yapıyor ki? İşte onu tanımış, bunu tanımış, arada birkaç tane silah. Öyle değil. Amerika'nın yaptığını görüyorsunuz. Yani bence Türk devleti Amerika ile bir pazarlık peşinde bu konuda. Hani zora sokmamızın nedenlerinden biri bu. Ama Amerika NATO Genel Sekreterini tembihlemiş anladığımız kadarıyla. Aman demiş, bu Türkleri bana yaklaştırma da ne yaparsan yap. Şimdilik durum bu şekilde gidiyor. Finlandiya açısından bir sorun yok ama süreç ikili başladığı için onlar da beklemek zorunda kalıyorlar.
ABD'deki ara seçimleri de konuşalım. Cumhuriyetçilerin beklediği kırmızı dalga sizce neden gerçekleşmedi? Bu seçim nereye doğru gidecek, ne sonuçlar doğuracak?
Yani Donald Trump, Trumpizm, aşırı sağ, bunlar rahatsız edici kavramlar. Yani tamam bunlar zaman zaman popülerlik kazanıyorlar falan ama hani insanoğlu da o kadar şey değil canım yani <laughs> etrafını gören bir varlık yani. Sonuç itibariyle Amerikan halkının da kendine göre bir sağduyusu var ve özellikle aşırı sağcı popülist söylemlere karşı net bir tavır sergiledi. Burada çok kaybedenler var. Yani Amerika'da değil. Yani Netanyahu mesela yandı. Yandı Netanyahu. Yani Biden hiç sevmez Netanyahu'yu. Yani nefret eder Amerikan başkanı. Şimdi İsrail'de aşırı sağcı bir hükümet kurulacak. Ben Biden yönetiminin o hükümetin canını okuyacağına inananlar <laughs> grubundanım. Yani kelimenin tam anlamıyla söylüyorum. Çünkü yani Demokrat Parti şeyi unutmuyor. Yani Barack Obama'nın ikinci dönem seçildiği seçim kampanyasında Benjamin Netanyahu uçağa atladı gitti. 3 hafta Amerika'da Barack Obama'nın aleyhine kampanya yaptı. Seçim kampanyası yaptı. Şimdi Biden bu adamı ne kadar sevebilir ki? Yani öyle bir durum var. Veya Biden'ın ekibi ne kadar sevebilir? Muhammed Bin Selman, Muhammed Bin Zayed, tüm bunlar böyle cumhuriyetçilerin kazanacağını ve demokratların zor durumda kaldıkları için kendilerinin rahatlayacaklarını zannediyorlardı. Hiç öyle bir şey olmadı. Putin de dahil olmak üzere. Bu seçim Dengeleri çok değiştirir Orta Doğu'da, inanın. Yani demokrat iktidar bu ikili üçlü oynayan diktatör veya kral veya emirler var ya, onlara karşı kötü işler yapabilir.
Peki programı sonlandırmadan önce sizin değinmek istediğiniz harici başka bir konu var mı? Değinelim.
Yok, şu anda gayet net bir İran. İran'ı bekliyoruz. İran ve İran-Azerbaycan ilişkileri çok önemli. Azerbaycan yönetimi tarihte ilk defa İran'la bir çelişki sergiliyor. Ve bu her geçen gün artan bir siyasi tablo. Bu Türkiye ile Azerbaycan ittifakının İran-Ermenistan ittifakına karşı kararlı bir duruş sergilemek yönünde karar aldığını göstermesi bakımından önemli. İran'daki protestolar her ne kadar medyaya çok yansımasa da 40. gününü aştı. Ve gerçekten İran halkı rejimi kökünden sallamış durumda. Bir bacağını yakalasa rejimin duvara çarpacak. Yani iş oraya doğru geldi. Ben orada çok büyük bir jeopolitik kırılma bekliyorum İran'da. Yani herkes dışarıdan bakıyor, ya orada bir şey olmaz falan diyor ama ben çok yakın bir gelecekte İran'da büyük bir jeopolitik kırılma bekliyorum ve o kırılma sonrasında bütün Orta Doğu denklemleri yeniden şekillenecektir. Türkiye'nin, Ankara'dakilere seslenmem gerekirse, Türkiye'nin iki noktada çok hazırlıklı olması lazım. Bir, jeopolitik kırılma yaşayan İran sorunuyla nasıl baş edeceğiz? Bunun tabii alt şartları olacak. İki, aşırı sağcıların görev aldığı bir İsrail hükümetinin Filistin'de yapması muhtemel baskı ve zulüm ve kan dökülmesi karşısında ne tür bir politika izleyeceğiz? Hikaye bu. Ağır hikaye.
Evet.
Çünkü biz İsrail'le ilişkileri önemseyerek ilerletiyorduk. Ama gördüğüm kadarıyla Netanyahu'yla bu ilişkiler olmayacak gibi gözüküyor. Bakacağız.
Çok teşekkür ederim değerli vaktinizi ayırdığınız için.
Estağfurullah. Görüşmek üzere.
Programımızın sonuna geldik. Bizler yine haftaya M5 YouTube kanalında sizlerle birlikte olacağız. Ardan Zentürk'le beraber gündemin nabzını tutmaya devam edeceğiz. Sizleri de bekleriz efendim. Hoşça kalın.